Ice Scream bana dünyada çocuk kalmayacak diyor. Ice Scream'in işini bir an önce bitireceğim ve takipçilerimin hayatını kurtaracağım. Sen bittin Ice Scream. Arkadaşlar şu anda takipçim Mustafa'yı arıyorum. Ice Scream Mustafa'yı da tehdit etmiş. Hemen görün. Bakın dünyadaki tüm çocukları tehdit ediyor. Şimdi hemen bir görüşünü alacağız takipçimizin.
Alo.
Merhaba kardeşim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün benden çok istediğiniz videoyu çekiyorum. Ve başlıktan da gördüğünüz gibi Ice Scream, yani gizemli dondurmacı ile WhatsApp'tan konuşacağız. Biliyorsunuz ki gizemli dondurmacı bir önceki videomda bana neler yapmıştı gördünüz arkadaşlar. Ben bu gizemli dondurmacıyı hiç sevmiyorum. Ya günahım kadar sevmiyorum bu adamı ya. Ama Scary Teacher'la gerçekten barışmak istiyorum. Scary Teacher iyi biri aslında. Bence iyi biri. Hem ne de olsa o bir öğretmen. Ben onun iyi biri olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Fakat bu gizemli dondurmacıyı hiç sevmiyorum. Onunla asla barışmam da. Bugün ona öyle bir şeyler yazacağım ki arkadaşlar görsün o. Gizemli dondurmacı, benden çekeceğim var. Seni hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden like patlaması bekliyorum. Her izleyen like atarsa çok mutlu olurum ya. Düşünsenize her izleyen like atıyor, bir sürü like'lar oluyor. Eğer bu videoya çok like gelirse bir sürü bu tarz videolar çekerim. Çünkü çok like gelirse o videoya ilgi gelmiştir ve o videonun devamını istiyorlardır. O yüzden ben de devamını çekerim arkadaşlar. Like atın. Yorumlara herkes gizemli dondurmacı veya ice cream yazsın. Bunları yazanlara kalpler atacağım. Böyle kalp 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 kalp. Ve daha fazla söyleyecek bir şey. Aa, şimdi herkes diyecek ki neden böyle giyindin? Arkadaşlar biz resmi adamız ya. Böyle videolarda böyle giyiniriz ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman fazla beklemeden videomuza geçelim. Geçtik. Hala geçmediniz mi siz? Ben geçtim bile. Bam. Evet arkadaşlar, hemen merhaba diyerek başlıyoruz. Hazır mısınız siz? Ben hazırım. Kendimi çok iyi hissediyorum. Hadi bakalım merhabamızı diyelim. Evet arkadaşlar, hemen merhabamızı diyoruz. Hadi bakalım merhaba. Bu arada şu anda videoyu saat 5.30'da çekiyorum. Ve bunun neden 5.30'da çekiyorum hemen size söyleyeyim. Ice Scream'in WhatsApp'ta aktif olduğu zamanı bulduğum an direkt video çekecektim ve şu anda aktif oldu. Ben de hemen videoya başladım. Normalde akşam da çekebilirdim. Fakat dedim ki madem aktif hemen videoya başlayalım. Apar topar giyindim. <laughs> Evet merhaba dedi. Oo süper, hemen merhabamıza merhaba dedi. Ama bu kötü biri ya. Ben bununla böyle güzel konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Ben buna kötü konuşmak istiyorum. Çünkü seni sevmiyorum. Sana merhaba falan da demeyeceğim. Ne haber lan? Bak arkadaşlar, ben bununla kötü konuşmak zorundayım. Kusura bakmayın. Normalde asla böyle konuşmazdım. Fakat bu kötü biri. Ben bununla iyi, iyi falan konuşmak istemiyorum. Bu kötü biri ya. Sen kötüsün. Ice cream. O dondurmaları var ya, kafana vuracağım böyle. <laughs> Lan mı? Evet. Lan dedim sana. Var mı ulan? Öldürürüm lan seni diyor. <laughs> Ah sen, ah sen var ya. Komiksin, şakacı seni ya. Beni öldürecekmiş arkadaşlar. Ya sen kimsin? Beni öldürecekmiş. <laughs> Güleyim de boşa gitmesin. Bir yorumlarda biri demiş ki sen ne kadar kötü gülüyorsun, sana dislike atacağım. Arkadaşlar bakın, bilerek böyle kötü gülüyorum. Çünkü bu kötü biri. Buna karşı o yüzden öyle mimikler yapıyorum. Sen kötü birisin. <laughs> İşte o yüzden bilerek kötü gülüyorum. Bana kızmayın arkadaşlar. Ben kötü insanlara böyle kötü gülerim. Ama izleyicilerime Size böyle güzel gülerim. Evet, öldürürüm lan seni diyor. Sen kimsin lan beni öldüreceksin? Beni öldüreceksin. Oğlum sana hayırdır lan? Köfte. Beni öldürecekmiş arkadaşlar. <laughs> Ya sen var ya sen bayağı komiksin ya. Ya sen niye bu kadar komiksin ya? Böyle komik olmayı nasıl beceriyorsun? Ice cream, gizemli dondurmacı. Beni tanımıyor musun bebe? Seni tanıdığım için böyle konuşuyorum. Oo. Konuşuyorum. Bu gerçekten iddialı bir cevap oldu değil mi arkadaşlar? Seni tanıdığım için böyle konuşuyorum zaten. Yani burada demek istediğim şey, sen o kadar böyle gözümde küçüksün ki. O yüzden seninle bu kadar rahat konuşuyorum. Anladın mı? Ice cream, ice cream. Ne yapıyorsun lan? Ice cream. <laughs> Evet, seni tanıdığım için böyle konuşuyorum dedim. Bakalım ne yazacak, merak ediyoruz. Ve onu bekliyoruz. Haydi bakalım. Ice cream, ice cream, ice cream. Yaz, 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 ice cream. Evet, şu anda ice cream'i bekliyoruz. Sözlerine dikkat et, yoksa beni daha iyi tanımana yardımcı olurum. <laughs> Arkadaşlar bu adam çok komik ya. Vallahi sen o kadar çok komiksin ki. Ben bazen gülmeyi unutuyorum. <laughs> Farklı tarzlarda diyor. Nasıl tarz mesela? Nasıl tarzmış? Evet, nasıl tarz mesela dedim. Bakalım şu anda ne yazacak? Merak ediyoruz ve bekliyoruz onu. Haydi bakalım. Nasıl tarz mesela dedim. Meseladan sonra Ü de çıktı. Nasıl böyle bir şey olur ya? <laughs> Evet, şu anda bekliyoruz. Yaz bakalım Ice Cream. Ice Cream efendi. Yaz. Sen demek çocuklara kötülük yaparsın. Sen demek çocukları dondurursun. Oğlum sen nasıl kötü bir adamsın lan. Sana var ya neler yapacağım görürsün. Arkadaşlar kendimi böyle bayağı ısıtacağım. Böyle sımsıcak olacağım. Böyle nasıl ısıtabilirim kendimi? Ateşin karşısına geçeceğim. Böyle her yerim sımsıcak olacak. Bu beni donduramayacak bile. Görüyor musunuz? Ice Cream'i evime de davet edeceğim. Ona tuzak kuracağım. Süper fikir değil mi arkadaşlar? Neredeysen bulurum, bahçende dondurma satarım, zehirlerim seni. <laughs> Ya bu adam çok komik ya. Bahçende dondurma satıp zehirleyecekmiş beni. E ben de salam ya, senin dondurmandan alacağım. <laughs> Ha, kesin yaparsın. Bahçeme dondurma satıp beni zehirleyecekmiş. Ya sen bayağı komiksin ya. Komik şey seni. Bu arada ben bayağı susadım yani. Benim suyum nerede? Hemen şuradan alayım. Bir su içeyim ya. Boğazım kurudu bu ice cream yüzünden ya. Şu an kendimi daha iyi hissediyorum.
Şu an kendimi süper hissediyorum ya. Evet bakalım ne yazmış. Antalya Burak'tı değil mi isim diyor. Evet. Ne var? Aa bir dakika, bu benim Antalya'da oturduğumu nereden biliyor? Nereden biliyor? Benim YouTube kanalımı biliyorsa hakkında kısmına bakmıştır. Hakkında kısmında Antalya'da yaşıyor diyor. Bu var ya, kesin benim YouTube kanalımı biliyor. Tamam, görüşürüz bakalım. Görüşelim efendim. Bak şimdi bu efendimi şey anlamda sanacak. Ona saygı duydum falan sanacak. Hani ben bu efendimi şey anlamda dedim. Görüşürüz efendim. Yani böyle değişik bir anlamda söyledim. Anladınız mı? Ona saygı duymak anlamında söylemedim. 18 yaşındaki ergen diyor. <laughs> Bana ergen diyor. Ben ergen değilim. Yalancı. Sen yalan söylüyorsun. Ben ergen falan değilim. Evet şu an yazıyor. Yazsın bakalım. Bekleyelim. Bekleyelim. Görürüz. Beklerim ben. Sıkıntı yok. İnan hiç sıkıntı yok. Dondurmaları doluşturacağım, boğacağım seni. Dondurmaları doluşturacağım, boğacağım. Nasıl boğacak ya? Ya da dur bak şimdi diyor. Aa bir video attı. Bir dakika, video açılsın bir. Videoyu açayım mı sizce arkadaşlar? Aa bir tane çocuk var. Bak senin gibi birisi diyor. Ne anlatmak istiyor burada? Ice Scream bu ne videosu bir söyler misin ya? Bak bana böyle şeyler atma, açmam videoyu yoksa. Evet arkadaşlar, ses kaydını attım bu arada. Profil resmi nasıl? Fenerbahçeli. Bu Ice Scream'in profil resmi de korkunç ya. Bakın.
Ice Scream bu ne videosu bir söyler misin ya? Bak bana böyle şeyler atma, açmam videoyu yoksa.
Ne oldu, korktun mu diyor. Hayır merak ettim. Arkadaşlar bakın, eğer açmazsam korktun mu diyor. O yüzden açayım değil mi? Yani bak yazıyor şu an. Oğlum korktuğumu belli etmemeliyim. O yüzden açsam mı? İzle o zaman diyor. Merakını giderir diyor. Bak ne olduğunu söylemezsen açmam videoyu. Bak ne olduğunu söylemiyor arkadaşlar, ben de açmam o zaman. Ama bu benim korktuğum anlar yoksa. Açayım mı açmayayım mı bilmiyorum, kararsız kaldım ya. Ben bu video da bir gitmedi ha. Dur tekrar gönder diyelim. Bir dakika, ben kendi internetimi açacağım. Kendi internetim daha hızlı. Evet.
Bak ne olduğunu söylemezsen açmam videoyu.
Açmam. Belki bir daha öyle konuşmazsın benimle diyor. Ya bu ne olduğunu söylemiyor ya. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Ne olduğunu niye söylemiyorsun ya? Of ya.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Ne olduğunu niye söylemiyorsun ya? Of ya.
Bakın arkadaşlar ne olduğunu söylemiyor. Bebe açsana diyor. Ya bana bebe de diyor. Ben bebe miyim? Aç da gör diyor. Of of, ille de açtıracak ya. Açıyorum o zaman. Ne olduğunu bilmediğim şeyleri normalde açmazdım. Ama aç diyor ya. İlle de aç diyor, aç diyor, aç diyor. Bebe açsana, aç da gör, onu okuduk zaten. Açmadan içindekini göremezsin diyor. Pekala açıyorum o zaman.
Bir dakika, bu ne böyle? Çocuk ne yapıyor kutudaki şeyleri? Aa, Ice Cream'in arabası. Oha, Ice Cream arkada. Aa, Ice Cream yanıyor lan. Bir dakika, o yanan Ice Cream değil mi? Oha. Ice Cream şu anda yanıyor. Gördüğünüz gibi şu anda Ice Cream yanıyor. Ha, bu süper bir şey. Ice Cream yanıyor. Aa, sol üst taraftaki ne lan öyle kocaman? Ice Cream yanıyor lan. <laughs> İşte bu be. Ice Cream'i yakıyorlar. O video bitti. Oğlum Ice Cream yandı gitti. Ice Cream, videoyu izledim. Sen videoda yanıyor musun? Sen şu anda nasıl hayattasın? İzledin mi diyor.
Ice Cream, videoyu izledim. Sen videoda yanıyor musun? Sen şu anda nasıl hayattasın?
Bir dakika, bu adam yanmış. <laughs> Oha, bana bu videoyu niye attı ki? Şu an harbiden mutlu oldum yani. <laughs> Şu an dünyanın en mutlu insanı olabilirim. Ne kadar kızgın olduğumu anlamışsındır. Ölmedi mi bu adam o yandıktan sonra? Hepinizi öldüreceğim. Oğlum bu adama bunları kim yaptı? Dünyada çocuk kalmayacak. Oha! Hadi ben neyse de benim takipçilerim ne yapacak o zaman? Arkadaşlar kendinize dikkat edin bakın. Ice Cream ne diyor? Dünyada çocuk kalmayacak diyor. Ice Cream dünyadaki tüm çocukları mahvedecek. Arkadaşlar siz rahatta kalın. Ben sizi elimden geldiğince kurtarmaya çalışacağım. Bu Ice Cream'in işini bitireyim ki size bir şey yapmasın. Görürsün lan sen. Sen benim takipçilerime bir şey yapamayacaksın. Arkadaşlar şu anda takipçim Mustafa'yı arıyorum. Ice Cream Mustafa'yı da tehdit etmiş. Hemen görün. Bakın dünyadaki tüm çocukları tehdit ediyor. Şimdi hemen bir görüşünü alacağız takipçimizin. Bu arada arkadaşlar bu Mustafa Muzaffer'in kardeşi. Muzaffer'in kanalına da abone olabilirsiniz. Bakın şu anda Mustafa'yı arıyoruz. Takipçim Mustafa gördüğünüz gibi. Mustafa'cığım merhaba.
Alo.
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Ice Cream seni tehdit etmiş, doğru mu?
Kim?
Ice Cream gizemli dondurmacı.
Evet.
Arkadaşlar bakın, gizemli dondurmacı dünyadaki tüm çocukları öldürecekmiş. İlk Mustafa ile başlamış. Mustafa sana ne dedi?
Şimdi ben onun gece 3'te oyununu oynamıştım. Dedi seni öldüreceğim falan dedi.
Oha.
Bana video falan atmaya da başladı.
Oha, video falan da mı attı sana?
Hı hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mustafa'yı duydunuz. Ice Cream dünyadaki tüm çocukları öldürecekmiş. Mustafa abim senin hayatını kurtaracağım bak. Sen bana güven, tamam mı?
Yardım et bana Burak abi.
Kardeşim seni kurtaracağım, söz veriyorum sana. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Ice Cream dünyadaki tüm çocukları öldürecekmiş. Sizi kurtaracağım arkadaşlar, bana güvenin.